Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft oynamıyoruz. P K X D oynamıyoruz. Brawl Stars oynamıyoruz. Bugün Minecraft'ın çizgi filmini izliyoruz. Minecraft'ın çizgi filmi var karşınızda. Minecraft'ın çizgi filmini açıyorum o zaman. Evet, Cartoon by Ses. Neyse. Steve geldi. Oğlum toprağı neden kırıyorsun? Neyse. Odun kırıyor. Crafting table yapacak sonra. Ay. Minecraft'ta yer çekimi yok oğlum. Arkadaşlar, Minecraft'ta yer çekimi yok. Allah. Minecraft'ta yer çekimi yok. Nasıl? Minecraft'ta yer çekimi yok oğlum. Minecraft'ta yer çekimi yok. Allah. Neyse, hadi bakalım başlıyor. Evet, multiplayer. Hı hı. He, arkadaşıyla aynı oyuna giriyorlar galiba. Birçok kişi var galiba. Ay, kayboldu. Soler hello. Bu ne? Adam çıktı. Bu ne? Kule. Kule yaptı, popo sallıyor. Göt sallıyor. Neyse. Bu ne? He, trollüyor. Çağırıyor şimdi. Kaç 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 kaç. Abi adam Steve de bedava ze Steve de bedava zırh aldı. Bedava zırh alma. Bedava zırh. Taş kazıyor. Hello hello. Hello diyor Game Pro. Eşyalarım nerede diyor kaçıyor. Geldi. Geldi. Bu ne? Jep. He. Ev cep yazınca rengarenk oluyor. Ya. Ali ev yapıyor. Ben bu ev yapıyor. O da mı ev yapıyor? Bak şu üstü kötü olmuş. <laughs> Ne? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? O ne? Eee, Legit Gamer daha hile yapıyor. Hile yapıyor. Elması gördü, hemen kazmaya başlıyor. Elmasa gidiyor. Ne yaptı? Ne? Tavuklar gidiyor. Arkada da et. But gidiyor. Ne? Ne? Lan gözleri kırmızı oldu. Ne diyor? Herkes uyumaya gitsin diyor. Uyuyorum ben diyor. Game Pro da uyuyor. Builderman. Lan popo sallama, uyu. Uyusana, popo sallama. <laughs> Uyu. Heh. Ya. Bu Builderman deli ya. Ana. Oturdu. Popo sallıyor. Bu ne? <laughs> Soru işareti. I hate you diyor. Bu da benden gidiyor. Bu da benden gidiyor. Aa, tahta kazmayla obsidiyen kırdı. Obsidiyen kırılmaz ki. Aa, elmas da kırdı. Nasıl? Nasıl ya? Allah. Neyse. Dinnerbone. Dinnerbone.
Hello, young lady.
Gülmeme challenge yapılırmış ya ondan. Ben challenge yaparım bir gün de bunda. He? Aa, Creeper kaç kaç kaç. Parti çıktı. Parti çıktı. Parti çıktı. Ne? Yapamadı. Yapamadı ki. Nasıl? Tek portal yapamıyor Minecraft'ta. Ne? Bu nedir? Nasıl yaptı böyle? Demek tekne gelecek kesin. Rusça tekneyle bir iş var. Oha, tekneyle. Biliyorum Rus, biliyorum. Rusça tekneyle. Oğlum, oğlum. Bu ne? Game Pro mu? Oh, hayatta ona güzel yatağını koy.
Fırçaladı. Suyunu içti. Suyunu içti. Üstünü değişti. Lan kapısı ne alaka? Yatağına yattı. Ama Nether'da uyunmuyor. Patlayacak yatak. Yatak patlaması lazım. Ana. Oğlum Nether'da uyunmuyor. Nether'da uyunmuyor. Nether'da uyunmuyor. Adam Nether'da uyudu. Yatak koyulmuyor Nether'da. Koyduğun an patlıyor. Ne?
Hello people, today we're going to play some Minecraft. I will grab this glowstone block, block.
Speedrun yapıyor.
This remembers me of that old time I was in sauna.
Bizi gitmeye çalışıyor.
It was very hot here.
Speedrun yapıyor.
Oh no, I, I falling. Nether is like sauna.
Speedrun yapıyor. Ne? Koyacak mı? Ha, kapısına altın koydu. Bu ne? Bu ne? Ham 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 yapıyor. Ham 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 yapıyor. Bir şey söylüyor. Ham ham ham. Neyse. Dans et. Dans et. Popo sallıyor. Popo sallıyor. Bu ne? Eşkoller.
Woke up this morning on the beach. Started walking, it's my regular routine. I was on the search for some diamonds. Let me tell you just what I've seen.
Ne yapıyor?
I saw a castle with a view fields up.
Dövdüler, sen bizim elmaslarımızı mı çalacaksın lan diye dövdü. Adamın keyfini bozdular. Neyse. Bu ne? Lan tahta kazmayla katman kayasını saniyede kırdı lan. What? Nasıl? Cadı geldi. Selamun aleyküm. Al lan kafana. Konuşturuyorum şimdi cadıyı konuşturuyorum. Ne? İyileş. Süt al, sütünü al, sütünü al, iyileştir. Minecraft'ta iyileştiriyor biliyorsunuz. İğrenç. Öldürdü.
Adam speedrun yaparken lava düştü, onu hatırlıyorum hala. Bu ne? End portalını açmadı. <laughs> Dream ejderhayı öldürüyor. Ya bir şey. Yamuldu ya. Bu ne? Kapıdan kim çıkıyor? Kapı. Ha? Bu ne? Kaçtı. Bu ne? Polis geldi. Bu suçlu dedi. Attı oyundan. <laughs>
I saw a castle with a view, fields of bamboo.
E, server'ın sahibi oyundan attı. <laughs> Oyundan attı.
Guy from Kung Fu, a giant screw, a kangaroo, some chicken stew, and the woman who lived in a shoe. I saw a white whale, the holy grail, pirate ships without a sail, airmail, volcano fail, pyramids not to scale, and some things I should not go into detail. You never know what you will find, shaping a world that's in your mind. See for yourself.
Arkadaşlar YouTube'dan izlemiştik. YouTube'dan izlemiştik. YouTube'dan izledik videoyu. Arkadaşlar e, güzel çizgi filmdi bence. E, Allah'a emanet. Görüşürüz.